Merhabalar, bu videomuzda 2018 model Peugeot 3008 bir araca İstanbul Elektronik Anahtar Üretimi Üniversal Kumandalı Anahtarı programlayacağız. Bu görmüş olduğunuz aracın kendi orijinal anahtarı, bu anahtar ise yeni programlayacağımız Üniversal Kumandalı Anahtar. Anahtarın mekanik ucunu daha önceden hazırladık ve taktık. Şimdi Zed-FULL Plus cihazımıza geçiyoruz. OBD uygulamalarına giriyorum. Buradan standart OBD listeden aracın markasını bularak seçiyorum. Peugeot seçenekler bölümünden otomatik tanımla seçiyorum. Aracın kontağı açık konumda ve bağlan butonuna basıyorum. Kontağı kapatıp tekrar açıyorum ve ileri butonuna basıyorum. Araç ile bağlantı kuruldu ve aracın tüm detaylı bilgilerini Zed-FULL Plus ekranda gösterdi. Öncelikle universal kumandalı anahtarı üretmemiz gerekiyor. Seçenekler bölümünden universal kumanda üret seçiyorum ve ileri butonuna basıyorum. Ve listeden 2018 22 Remote ID 4A433 seçiyorum. Aracın orijinal çalıştıran anahtarını daha önce Zed-FULL Plus ile okutmuştum. Şu an ekranda görünen anahtar üretme dosya bilgileriyle aynı bilgilere sahip olup olmadığını kontrol ediyorum. Universal kumandalı anahtarı Zed-FULL Plus antenine yerleştiriyorum ve bağlan butonuna basıyorum. Marka, model ve kumanda tipi bilgisine uyumlu olacak şekilde dosya Zed-FULL Plus tarafından anahtarın içine yazılıyor ve anahtar üretiliyor. Anahtar üretme işlemi 1-2 dakika sürebilir. Bu bölümü video üzerinden hızlandırdık. Görmüş olduğunuz gibi yazma işlemi bitti ve anahtar üretildi. Çıkış butonuna ve ardından geri butonuna basarak bu ekrandan çıkıyorum. Öncelikle aracın PIN kodunu bulmamız gerekiyor. Seçeneklerden PIN kod yedek anahtar seçiyorum. Aracın çalıştıran anahtarı varsa eğer bu işlem 10 ila 15 saniye sürmektedir. İleri butonuna basıyorum. Aracın çalıştıran anahtarı ile kontağı açıyorum ve ileri butonuna basıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok kısa bir sürede PIN koduna ulaştık. PIN kodu bulma bölümünden çıkıyorum. Şimdi işlemler bölümünden anahtar programlama seçerek ilerliyorum. Araç proximity mi şeklinde bir soru geliyor. Yani anahtarsız çalıştırma özelliği olan bir model mi diye bize soruyor. Bu araç normal mekanik uçlu anahtara sahip olduğu için hayır butonuna basıyorum. Aracın çalıştıran anahtarı var ise programlama işlemine kesinlikle bu anahtarla başlamanız gerekiyor. Aksi takdirde araca programlı olmayan bir anahtar ile programlama işlemine başlarsanız araç bloke olabilir ve dörtlü ışıkları sürekli yanıp söner. Bloke gitmesi için 30 dakika boyunca kontak kapalı bir şekilde beklemeniz gerekebilir. Zaten çalıştıran anahtar ile kontağı açmıştım. İleri butonuna basıyorum. Anahtar programlama işlemi tüm anahtarlar silinerek yapılmaktadır. Aracı çalıştırmasını istediğiniz tüm anahtarları sırayla programlamayı unutmayın.
Araca programlayacağımız toplam anahtar sayısını girmemiz gerekiyor. 3 yazıyorum çünkü bu aracın 2 adet çalıştıran anahtarı var ve ben 3. anahtarı yapacağım. Ok butonuna basıyorum. Anahtarı kontaktan çıkartıyorum ve ileri butonuna basıyorum. 15 saniye içinde kontağı açmamız gerekiyor. Orijinal anahtar ile kontağı açıyorum. Araç anahtarı algıladı ve anahtar programlandı. Kontağı kapatarak anahtarı çıkartıyorum ve ileri butonuna basıyorum. Şimdi ikinci anahtar ile kontağı açıyorum. Bu anahtar da araca programlandı. Kontağı kapatarak anahtarı çıkartıyorum ve ileri butonuna basıyorum. Şimdi son olarak üçüncü anahtar ile kontağı açıyorum. Bu anahtar da programlandı ve anahtar programlama işlemi burada bitti. Şimdi ise ekranda bir uyarı görüyoruz. Anahtarın kumanda bölümü çalışmazsa eğer aktif etmek için ekranda yazanları sırayla yapmanız gerekiyor. İşlem çok basit. Öncelikle anahtarı kontaktan çıkartın ve bir dakika bekleyin. Sonra anahtarı kontağa takın ve kontağı açın. Kontak açıkken 10 saniye içinde kilitle butonuna basın ve 5 saniye boyunca kilitle butonuna basılı tutun. Sonra kontağı kapatın, anahtarı çıkartın. İşlem bu kadar. Bu sayede kumanda bölümünü aktif etmiş olacaksınız. Son olarak programlamış olduğumuz universal kumandalı anahtarı kontağa takarak aracımızı çalıştırmayı deniyoruz. Evet, gördüğünüz üzere aracımız çalıştı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.